İngilizce şekli sanırım şey ya, bu Korece'den işte çevirmişler direkt Türkçe. Kore Türkçe yapmış direkt adam. Translate. Ya 3 aşağı 5 yukarı abi. En altta mesela.
Tamam, birincisine bakalım o zaman. Tamam mı?
Tamam.
Yaşlılara saygı duruşu. Arkadaşlar benim de bizi de sonunda gördü Koreko. Yaşlılara saygı duruşu etkinliği adı altında. Evet, ne Muhammed bu?
Abi bence onları es geçelim.
Tamam.
Burada bizim bakmamız gereken yerler böyle hani senin anlatabileceğin, anlayabileceğimiz yerler. Bu başlangıçtaki şeylerin zaten ödülleri de orada bile kötüyken bize zaten hani iyi şekilde gelme ihtimali yok. Burada mesela en önemlisi bence 5. seçenek. 5.
5.
Latinio'nun istilası var ya.
Evet.
Ha, mesela bura bizim için önemli olabilir. Bizim sonra gelebilir ama ödülleri biraz tabii değişir.
Rockland sınırında 3 Latinos Clones oluşturuldu. 12.40 ve 23.40'da, yani evet güzel. Oluşturulmuş ve bir canavar yenildiğinde yakındaki kullanıcılara deneyim kutsaması buff'ı verir. Yani eksi veriyor. Deneyim kutsaması dedi Muhammed.
Bilmiyorum abi, onu boş ver. Alta geçelim. Devam oradan. Sonra tıklanarak elde edelim.
Elde edilecek eşya sayısı görüntülenir. Elde edilecek eşyalar sayısı her 2 haftada bir güncellenir. 2 hafta boyunca alınabilecek itemler ve item sayıları aşağıdaki gibidir. Ödüller rastgele olarak Dragon Wings, Black şey herhalde değil mi? Black kutu.
Yani siyah kutu, bir de %100 SC, bir de Garges'ten.
Evet. Silah kutu dediğimiz bu şey değil mi oğlum? Şey silahların milahların çıktı kutu değil mi?
Evet işte ya önceden çok eskiden FT'lerden falan veriyordu işte siyah kutu. Black Chest.
Artı 7 SC ve Gargus Tier Watcher. Yani Gargus'un şey mi? Zımbırtısı mı?
Evet, direkt Garge sistem. Onunla işte takaslıyorsun. Garge sistem. Ama tabii oraya gelmiş. Bu orada yüksek ihtimalle bu itemlerin hiçbir değeri yok gibi bir şey yüksek ihtimal. Bize şey gelir.
Oğlum Blaze Scroll artı 7 iyi.
Çok ya bunlar bizde şu an onlar çok rövanşta ama sanmıyorum bize geleceğini.
Bu herkese, etraftaki herkese mi veriyormuş bunları?
Evet, rastgele olarak hepsi 3'ün 4'ünden işte 5'inden birini veriyor.
Anladım. Yani diyorsun ki sen etkinlik olarak gelir, ödüller değişebilir.
Evet. Zaten bizim saatlere de uygun Felankor gibi iki tur. Belirli saatlerde.
Ne yazmış abi? Koreko ve Japko'da Holy Set ve Spear'ı kiralayıp kullanabiliyorsun abi yazmış. 3. maddeyi oku dedi. Pirinç keki çorbası yapmak.
Geçiyorum. Başka ne var burada? Kelime oyunu. Bu da buradan ödüller veriyor. Ufak ödüller veriyor herhalde.
Ya etkinliklere katılarak işte sana kağıt veriyor. O kağıtları gidip oraya veriyorsun. Orada önemli ödüllerden bir tanesi bize yüksek ihtimal gelir o da. Master Teach var.
Evet, şu.
Yüzlü.
Geçiyoruz abi.
Sonra bir tane herkesi Maradona bağlayan etkinlik vardı. O geliyormuş oraya. Bize gelir mi yine?
Hangisi? Online mı?
Full Moon Rift. Evet. Dolunay diye geçiyor aynen.
Hayır, Rift bu Maradona'da hani herkesin girebildiği şey yaptığı zımbır değil mi?
Aynen ama yüksek ihtimal bize gelirse onu 70 level normalde bize geldiğinde onu da böyle ağaç gibi şey yaparlar yüksek ihtimal. 80 level artı NP falan isteyebilir herhalde.
Arkadaşlar görev sıfırlama soran arkadaşlar yakın bir tarihte gelebilir. Beyler bunlar Koreko'da gelen güncellemeler. Bunların bazıları aynen Usko'ya da aktarılıyor. Uygun olanları tabii ki. Yani tamamen bu Entity ile M-Game'in inisiyatifinde yakın bir zamanda görev sıfırlama. Bunda ben bir sakınca görmüyorum. Muhtemelen gelir. Rift abi daha önceden zaten bizim burada gelmiş bir şeydi. Bu da gelebilir. Bu arada arkadaşlar Bowl'da bir hareketsizlikleşme başladı bu mavi kutu Draki Box etkinliği sonrasında. Onu artık sanıyorum ki bir süreklilik haline getirecekler ve şu saatler diliminde tahminimce bu etkinlikleri getirecekler. Ha, burada işte şu ödüller farklı olabilir tabii ki. Yani bu sefer Old'daki yerine mesela Dragon Wings verebilir belki herkese. Bilmiyorum. Belki abi mavi kutu verir bize. Bizdeki ödüller daha farklı olur. Genel mağazada havai fişek satışı. Bu bizim burada da yok. Havai fişek satılabilir. Çok önemli bir şey değil zaten. Noel Piyango etkinliği etkinlik süresince ödeme yapan üyeler ile bağlanan üyeler arasında çekilişle Knight Online Gaming Hub Mouse verilecektir. Bu ne lan? Bizde böyle bir şey olacağını zannetmiyorum ben ya.
Onlar bize değildir herhalde abi.
Evet.
Es geçelim. Bu Bowl'da falan koru önemli abi. En önemlisi mesela bu Bowl'da falan korun altına skill vurup ölüp kutuyorlardı ya.
Evet.
Onu orada önlemişler. Bowl'da artık ölü bekleyemiyorsun. 2 dakika sonra seni toğuna atıyor.
Aa, nerede o?
Küçük güncellemeler, ufak güncellemeler de altında paylaşmışlar. O %100 bize gelir bak alt tarafta. En altta abi.
Evet.
Ödüllerini al.
Ronald sınırında orta bölgesi öldükten sonra 2 dakika içinde yeniden doğmazsanız otomatik olarak tohumda doğacaksınız. Çok güzel. Bu güzel olmuş abi. Pencereli modda halihazırda ayarlanmış olan çözünürlükten daha büyük değişmeyecek şekilde değiştirilir. Karot esantı dırık bırık respawn konumları düzeltilendi. Ha, bazı slotların abi şeyde Eslant'la alakalı da mükemmel güncellemeler gelmiş. Şimdi o zaman biz ne yapıyoruz Muhammed? Hemen başlığımızı da değiştirelim abi.
Bittik.
Yok.
<laughs>
Bir Esland'a gidelim o zaman.
<laughs> Eslant yayınları.
Aynen. Bundan sonra abi
Ama şeyleri respawn noktaları değiştirildi yazmıyor aslında, düzeltildi yazıyor. Yüksek ihtimal bu Doom Soldier diğer slotların içerisine çıkıp o slotları bozuyor herhalde. Loresini falan bozuyor tarzı bir şey olabilirse ki herkes her şey her slot kendi respawn bölgesine çekilmiş olabilir. Değiştirildi yazmıyor, düzeltildi yazıyor.
Ne parti? Ha, Sevas'ta dostum. Cansın be. Eyvallah. Şimdi mesela Doom dedi değil mi? Doom Soldier dedi. Orada başka ne vardı?
O bölgeye, o aile işte o taraf abi tamamen orası.
Hı.
Iron Claw, Doom Knight, Dead Wizard, Doom Soldier üçlü. Şey beşli mi dörtlü mü ne oldu?
Arkadaşlar ben klanı bu Ganza'dan aldım. Acaba bu Ganza Şopara mı gitti yanlışlıkla oy verdi? Doom Knight, Doom Soldier, Dead Wizard. Şimdi bunlar muhtemelen bak Muhammed şurası olabilir mi? Bak şu bölge için. Baktığında bunlar bayağı bir iç içe duruyor. Hani bunları acaba keserken hani tekli target'ta da Doom'lar bunlar agresif mi?
Evet.
Bu Doom Soldier. Pişt, duruyor musun lan?
Bakalım deneyelim abi.
Dur bakayım. Ha, agresif. Aynen. Şimdi bunları keserken bunlar çok fazla yakın ya. Burada da var mesela. Bak burada da var mesela. Bunları keserken bunlar saldırıyor diye. Ne oldu lan? Chat'i mi kapattınız? Ne oldu lan? Ha tamam. Oğlum Doom Soldier zaten kimse kesmez burada. Kanka Twitch'e ben girince olaylar başlıyor herhalde. Mesut'um bir şeyler söylemek istersen de buyurabilirsin kardeşim. Her zaman kapımız açık. Mesut da bizim dostumuz, kardeşimizdir, arkadaşımızdır. Hani tabii durumlar nedir bilmiyorum ben. Şu Dead Wizard'ın buralarda belki alanla kesebilirler. Alanla kesilecek bir slot haline getirilebilir hani diye mageler için olabilir. Veya TSS olmadığı zaman bunlar agresif olduğu için bundan kaynaklı olabilir. Arkadaşlar Forum TR'de bir bu Koreko güncellemeleri ama burada uyarlanabilir diye düşünüyorum.
Oh, oh, oh. I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million races, we got this melody.